Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu programımızda yardımı sadece Allah'tan beklemenin önemi üzerine duracağız. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, hepimizin bildiği Fatiha suresinde geçen İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk eder ve yine yalnız senden isteriz. Aziz dostlar, bütün putperestlerin, bütün müşriklerin en ayırt edici özelliği Allah'tan başka ilahlara tutunmaları, Allah ile birlikte kendilerine bir başka yardım edici ya da ediciler bulmalarıdır. Yeryüzünde coğrafyalar değişir, isimler değişir, toplumlar değişir ama şirk mantığı hiçbir zaman değişmez. Bütün müşrikler Allah ile birlikte mutlaka birilerine de tapmışlardır. Tapmazsa müşrik olmaz zaten. Peki bu tapınmak nasıl oluyor? Yardımı Allah artı falandan beklemek. Allah'a inanıyor, Allah'a güveniyor, Allah'ın büyüklüğünün farkında. Ama ondan istemesi gereken yardımı Allah ile kendi arasında koymuş olduğu bir başkasından istediği için Allah'a ortak koşmuş oluyor. Misal verelim. Mesela diyelim bir hastamızın şifa bulmasını istiyoruz. İnsanların istekleri bitmez. Milyonlarca isteğimiz var bizim. Fakirlikten yakınıyoruz. Hastalıktan yakınıyoruz. Borçtan yakınıyoruz. Bir sürü yakındığımız şey var. Allah-u Teala'nın emirlerine uyarak çalışacağız. Sebeplere yapışacağız. Sebat göstereceğiz. Allah'tan yardım isteyip ona dua edeceğiz. Bu doğal olan. Ama doğal olmayan şu. Falan türbeye gidiyor. Oradaki zattan kendisine yardım etmesini istiyor. İşte bu Allah'a yapman gereken yardımı, e, duayı bir başkasına yapman olur ki bu seni şirke götürür. Bunun da mantığı şudur. Yalnız Allah-u Teala'nın çözebileceği bir problemi sen bir başka varlıktan istediğin zaman onu Allah'a denk tutmuş oluyorsun. İşte şirk budur. Bu sebeple Allah buyuruyor ki yalnız sana kulluk eder ve yine yalnız senden yardım isteriz değil. Fatiha suresini günde defalarca bunu tekrarlamamızın mutlaka ciddi bir sebebi olmalı. Devam edelim. Araf suresi yüz yirmi sekizinci ayet. Musa halkına şöyle dedi. Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Zaten bu sabır ve yardım ilişkisini Kur'an-ı Kerim'in her yerinde görebilirsiniz. Mesela bir yabancı dil öğreneceksiniz. Mesela kilo vereceksiniz. Mesela sigarayı bırakacaksınız. Birileri için basit gelen bu şeyler bir kısım insan için son derece zordur arkadaşlar. Çok zor gelir dil öğrenmek. Çok zor gelir sigarayı bırakmak. Çok zor gelir o alışkanlığını terk etmek. Musa Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bu uyarı hepimiz için geçerli. Allah'tan yardım isteyeceğiz. Aç parantez, onun yapmamızı istediği şeyleri yapacağız. Ondan medet umacağız. Ondan bekleyeceğiz. Beklentimiz o olacak. Devam edelim. Sabredin. Yani aklın ve şeyin, vahyin gereği neyse onu yapın. Mesela İlle de olağan dışı yollarla olması gerekmez. Ee, adamın kilo verme problemi vardır. Diyetisyenin hazırlamış olduğu o şeye uyacaksın. Dil mi öğrenmek istiyorsun? Müfredata uyacaksın. Sigarayı bırakmak mı istiyorsun? İşte o doktor ne belirlemişse sana, senden neyse onu yapacaksın. Allah'ın yardımı doğal yollardan gelir. Bunu demek istiyorum. Doğal olan budur. Ama az önce söylediğimiz gibi anormal olan yardımı bize yardım edemeyecek birinden beklemektir. Eyüp Sultan geldi imdadıma yetişti. Bilmem ne hazretleri geldi imdadıma yetişti. Bunlar korkunç ifadelerdir. Yalnız Allah-u Teala'nın yapabileceği bir işi bir başkasından beklemek, yalnız Allah için söylenebilecek bir sözü bir başkası için söylemek, yalnız Allah-u Teala için kabul edebilecek bir şeyi bir başkası için kabul etmek, yalnız Allah'tan beklenebilecek bir şeyi bir başkasından beklemek elbette ki bizi müşrik yapar. Bu tuzağa düşmemeliyiz. Musa Aleyhisselam da kavmine sabredin, Allah'tan yardım isteyin diyor. Devam edelim. Sabırlı davranarak ve namaz kılarak Allah'tan yardım isteyin. Bu Allah'a saygısı olanlardan başkasına ağır gelir. Bakara kırk beş. Ya eyyühellezine amenü ista'inu bis sabri ve salati innallâhe me'as sabirin. Ey iman edenler! Namaz ve sabır ile Allah'tan yardım isteyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Aziz kardeşler, sabretmek çok zordur. Sabretmek direnç ister. Sabretmek gerçekten çok ciddi psikolojik direnç ister. Yani insanlar hemen işlerinin neticelerini vermesini, hemen mevzuların çözülmesini, hemen sorunun çözülmesini isterler. Ama bu doğru değildir. Hayatın kendi içerisinde bir akışı vardır ve bu akış bazen bizim canımızı sıkabilir. Bu can sıkıntımızı kiminle paylaşacağız? Ne diyor Yakup Aleyhisselam? Bakınız. Yusuf'un bir baş, başka bir kanla bulaşmış gömleğini başın, başına toplandılar. Yakup dedi ki, hayır, arzularınız size bir iş yaptırmış. Bundan sonra gereken güzel bir sabırdır. Anlattıklarınız karşısında yardımına sığınılacak olan yalnızca Allah'tır. Yani çözümsüz kalan mevzularda Allah'tan yardım istenir. Biz bilmiyoruz Yüce Allah bizim için nasıl hayır dileyecek, ne hayır kapılar açacak, bunun farkında olamayabiliriz. Hepimiz hayatımızın çeşitli dönemlerinde karşılaşmışızdır. Tam kötüye giderken birdenbire iyiye döndü. Tam öyle olacaktı da böyle oldu. İşte bunlar bize Cenab-ı Allah'ın yardımıdır. Moralimizi bozan şeyler olmuyor mu? Elbette ki oluyor. Onlar da imtihandır. Dünya imtihansız olmaz. Dikensiz gül bahçesi olmaz. Yani eğer Allah-u Teala bütün kullarının dualarını hemen kabul etseydi o zaman biz ona hizmet etmiş olmazdık. O bize hizmet etmiş olurdu. Ve imtihan diye bir şey de olmazdı. Cennete girmeye gerek kalmazdı. Burası cennet olurdu. Olmaz. Burası bir sınıf. Önce becerini görelim. Önce kabiliyetini görelim. Önce sabrını görelim. Önce kimde güvendiğini görelim. Ondan sonra karne günü Allah seni tatmin edecektir. Hiç canını sıkma. Allah'tan yardım istemeyi unutma.
İftiracı her bir müşrikten Allah'a sığınmalıyız. Allah'ın yardımını istediğimiz zaman iftiracı her bir müşrikten Allah'a sığınmalıyız. Neden? Bakınız ne diyor Allah. Dedi ki Rabbim sen doğru yolu olana karar ver. Onların nitelemelerine karşı yardımına sığınacak olan sadece iyiliği sonsuz olan Rabbimizdir. O kadar çok hakkımızda dedikodu, yalan, hurafe, iftira olabilir ki sizin bugün başınıza gelmeyen şeyler başkalarının başına gelmiş olabilir. İftiralara maruz kalmış olabilir. Çeşitli şekillerde kandırılmış olabilir. Allahu Teala bütün bunlara karşı kendisine sığınmamızı istiyor. Cenab-ı Allah bizi kötü insanların şerrinden ve kötülüklerinden korusun. Bütün kainata yardım eden sadece Allah'tır. Bakınız Allah ne buyuruyor? Bilmez misin göklerde ve yerde tüm yetki Allah'ındır. Allah ile aranıza girecek hiçbir veliniz, yakınınız ve bir yardımcınız yoktur. Dostlarım, burada bir şey dikkatinizi çekeceğim. Dostunuz ve yardımcınız Allah'tır deyip bırakabilirdi. Bu da yeterliydi. Ama Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in her yerinde ısrarlı bir şirk vurgusu yapmıştır. Ona vurgu yapmış, aman uzak durun ondan. Aman uzak durun. Şirke karşı sürekli bir reddiye, sürekli olumsuz bir vurgu vardır Kur'an'da. Allah ben büyüğüm demiyor. Benden başkası yoktur diyor. İlahınız benim demiyor. Benden başka ilahınız yoktur diyor. Benzer şekilde burada da Allah'tan başka dostunuz ve yardımcınız yoktur diyerek başkalarından medet ummamızı da yasaklıyor. Sadece Allah'tan yardım istemeliyiz. Ali İmran Suresi yüz altmışıncı ayet. Bakınız Allah ne buyuruyor? Allah yardım ederse sizi kimse yenemez. Eğer yüzüstü bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvenip dayansınlar. Allah kimlere yardım eder? Bu da önemli. Allah kendi dinine yardım edene elbette yardım eder. Allah güçlü ve üstün olandır. Dostlar, demek ki Allah'ın yardımını istiyorsak her şeyden önce biz Allah'ın dinine yardım etmeliyiz. Allah'tan bir şey istiyorsun da peki sen Allah rızası için ne yaptın? Öğretmenden iyi not istiyorsun da dersine çalıştın mı? Hayır. O zaman bu işin sonu hayır olmaz. Hayırlı bir neticeye varmaz. Allah'ın yardımını isteyen insanlar her şeyden önce Allah'la aralarını düzeltmelidir. Ve bir Müslümanın Allah'la arasını düzeltme adına yapabileceği en mükemmel hareket ve mutlaka yapması gereken en önemli vazife şirkten uzaklaşmak, onu tevhid etmektir. Yardımın sadece Allah'tan gelebileceğini anlayabilmek bile Allah'ın yardımıdır. Bakın bu çok önemli. Yardımın sadece Allah'tan gelebileceğini anlamış olmanız Allah'ın size yaptığı ilk yardımdır. Devamı da gelecektir.
İşte bu devamlılığı sağlayabilmeniz için imanınızı salih amellerle süsleyip bütün kötülüklerden kendinizi arındırmanız gerekir. Mutlaka Cenab-ı Allah size istediğinizi verecektir. Ama ne zaman? Bunu o bilir. Bunu şartlar belirler. Doktora gidiyorsunuz, beni tedavi et diyorsunuz. Ameliyat olmam lazım diyorsunuz. Doktor bakıyor, senin hiçbir şeyin yoktur diyor. Yani senin çok korktuğun şey aslında hiç de korkmaman bir şey olabilir. Ya da kendini çok sağlıklı zannediyorsun ama çok ciddi sorunların olabilir. Öyleyse kendimizi sürekli Kur'an-ı Kerim'in denetimine arz edip Allah'ın yardımını bekleyerek yaşayalım. Nitekim canımızı teslim ederken kabrin karanlıklarında, mezarımızdan uyandığımızda Allah'tan başka hiç kimse yanımızda olmayacak. O zaman bu dünyada peşine düştüklerimiz, bu dünyada güvendiklerimiz, inandıklarımız bizi yalnız bırakacaklar. Bunu dünyada yaşıyoruz zaten. Mesela ehliyet sürücü sınavında, üniversite sınavında bak en sevdiklerin senin yerine sınava giremiyor. Sen sınavda yalnız başına kalıyorsun. İşte o yalnızlığı kıyamet günü çok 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 daha fazla yaşayacağız. O anda yardımcımızın Allah olmasını istiyorsak öyleyse bu dünyada salih amellerimizin sayısını çoğaltalım. Yarın Allah'ın huzuruna gittiği zaman, gittiğimiz zaman ortaya çıkmasından endişe edeceğimiz kötü işlere bulaşmayalım. Devam edelim arkadaşlar. Allah ile birlikte bir başkasına yalvarmak şirktir. De ki hiç düşündünüz mü? Size Allah'ın azabı gelse ya da son saat gelip çatsa Allah'tan başkasını mı yardıma çağırırsınız? Dürüstseniz söyleyin. Başkasını değil, yalnız Allah'ı yardıma çağırırsınız. Allah uygun görürse duanızı kabul eder ve sıkıntınızı giderir. O zaman ortak saydıklarınızı unutmuş olursunuz. Biraz önce yapmış olduğumuz konuşmanın özetini verdim. Demek ki insanlar yardım isterler, sıkıntılara uğrarlar. Yardımı sadece Allah'tan yardım istemeleri gerekir. En güvendiklerinizi unuttuğunuz anda Allah-u Teala'nın yardımı yanı başınızda olur. Ve böyle olmasını istiyorsanız haramlardan ve şirkten uzak durun. Muhammed Aleyhisselam bile bu konuda uyarılmıştır. Bakın ne diyor Allah? Allah ile birlikte bir başka ilahı yardıma çağırma. Allah'tan başka ilah yoktur. Başkasını ilahlaştırma diyor. Onun zatı dışında her şey yok olucudur. Kararı O'nundur. Siz O'nun huzuruna çıkarılacaksınız. Madem ki Allah'ın huzuruna çıkarılacağız, madem ki Allah'a hesap vereceğiz, o zaman sadece ve sadece onu razı etmek için yaşayalım. Yardıma sadece dünyada ihtiyacımız yok, ahirette de ihtiyacımız var. Esasen her anımızda, her dakikamızda Allah'ın yardımına muhtacız. Bütün her şeyimizi Allah'a borçluyuz. Her şeyin sahibi Allah olduğu gibi sahip olduğunu zannettiğimiz şeylerin sahibi de Allah'tır. Bütün nimetler bize ondan gelir. Durum böyle olunca Allah'tan başkalarını ya da ona yakın varlıkları memnun etmekle uğraşmayalım. Alemlerin Rabbi olan Allah sizi kurtarmaya da gücü yeter. Size yardım etmeye de gücü yeter. Her şeye gücü yeter.
Allah bizi düşünmeye çağırıyor. Bakınız. De ki Allah sizin başınıza bir kötülük getirmek isterse veya size bir ikramda bulunmak isterse Allah'ın size bunları yapmasını kim engelleyebilir? Onlar Allah ile aralarına girecek ne bir veli ne de bir yakın bulabilirler ne de bir yardımcı. Demek ki bu ayet-i kerimeden ne anlıyoruz? Allah-u Teala şöyle buyuruyor bize. Sizin başınıza gelebilecek, sizi mutlu ya da mutsuz eden hadiseleri ben kontrol ediyorum. Öyleyse afiyetin devamı için, zararın defi için yalnızca benden yardım isteyin. Bu yalnızca vurgusu son derece önemlidir değerli kardeşlerim. Kısa süren bu hayatımızı eğer Allah'a şirk koşmuş bir şekilde bitirirsek bu geri dönüşü olmayan bir pişmanlık doğuracaktır. Allah-u Teala defalarca lafı döndürüp dolaştırıp oraya getirir. Yalnızca benden yardım isteyin. Yalnızca benden medet umun. Yalnızca bana yalvarın. Bunlar, bunlar çok önemlidir. Neden önemlidir? Alemlerin Rabbi olan Allah defalarca bunu tekrarlıyorsa ya bundan hesaba çekeceğiz, karşılaşacağız demektir. Yani bu uyarıya uydun mu, dikkate aldın mı diye hesaplaşacak bizimle. O hesaplaşmaya lütfen hazır olarak gidin. Allah-u Teala bizden yapamayacağımız şeyi istemez. Allah-u Teala gücümüzün yetmeyeceği şeyi bizden istemez. Öyleyse sadece Allah'a yalvaralım. Sadece ondan yardım isteyelim. Sadece ondan medet umalım. Yardımın olağan dışı yollarla bir başkasından değil, sadece ve sadece Allah'tan geldiğini unutmayalım. Dolayısıyla türbelere yalvarmak, yatırlara yalvarmak. Mesela biz falan mitolojiye yalvaranlara, mitolojik kahramanlara yalvaranlara falan putperest kavmi, aa bunlar putperest falan diyoruz. Ama sen de onlarla aynı hatayı yaparsan, sen de onlar gibi başkalarına yalvarıp yakarırsan bir farkın kalmaz ki. Onlar gibi olmuş olursun. İşte onlar gibi olmayalım diye Kur'an-ı Kerim defalarca bize hatırlatıyor. Neyi hatırlatıyor? Yardım sadece Allah'tan gelir. Sadece Allah'tan yardım istenir. İnsanlar gözlerinin önündeki nimetleri çok kolay unuturlar. Cenab-ı Allah da bu unutmanın önüne geçmek için bize sürekli kendi yardımını hatırlatır. Aslında insanların sıkıntı çekmeleri, ne bileyim yer yer bunalmaları şu açıdan iyi bir şey. Kime muhtaç olduklarını hatırlarlar. Neyi yanlış yaptıklarını bilirler. Hataları bilmek ilerisi için tedbir almayı da şey yapar, zorunlu hale getirir. Allah-u Teala'nın yardımını isteyen insanlar her şeyden önce onun emir ve yasaklarına kat'i bir şekilde uymalı, ona teslim olmalı, haramlardan uzak durmalı, ondan sonra neticeyi beklemelidir. Allah dünyada ve ahirette mutlaka cevap verecektir. Ama acele etmemek, sabırlı olmak, Allah-u Teala'nın yardımını isterken yardım istemiş olduğumuz konuda sebeplere sarılmak, Cenab-ı Allah'ın bizden istemiş olduğu görevleri yerine getirmek, bunlar da önemlidir. Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, Fatır Suresinin bir ayeti, güzel söz ona yükselir, onu yükselten de salih amellerdir. Peki duanız asansörün içerisindeyse o asansörü yukarıya ne çıkaracak? Sizin salih amelleriniz.
Allah'la aranızı kendiniz düzeltebilirsiniz. Allah'ın yardımını hak edecek eylemleri yaparsanız bir başkasına gerek kalmadan Allah-u Teala'nın yardımına mazhar olursunuz. Cenab-ı Allah hepimizi kendi yardım ettiği kullar arasına dahil etsin. Allah-u Teala yardımı bir başkasından istemekten hepimizi korusun. Değerli dostlarım, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.